Sessiz bir hale bürünüyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heyecan isteyen bir oyun aslında bakıldığı zaman. Ama gece yapabileceğim fazla bir şey olmuyor. Heyecan isteyen arkadaşlar için de özür dileyerek Dark Souls'u sonlandırmaya ilerliyoruz. Hep birlikte güzel bir seri oldu Dark Souls bir. Tekrardan başlamamız gereken bir seriydi zaten ilk andan itibaren. Buradaki muhabbette Lord Soul'ları aldığımız dört Lord Soul'unu Lord Vessel'a yerleştirdiğimizde Kiln'e giden kapı açılıyor. Şimdi artık Kiln'in kapısını yaktık arkadaşlar. Seri hakkında bir, iki ve üçüncü oyunları kanalımızda, YouTube kanalımızda bitirmiştik bildiğiniz gibi ama D L C'leri kanalın eksiğiydi. Sadece üçün D L C'sini oynamıştık. bir ve ikinin o muhteşem D L C'leri kanalımızda yer almıyordu. Hem yayın Twitch'e girişimizi yapmışken hem de D L C'leri oynamamışken şöyle kayıtlı bir şekilde hem YouTube hem Twitch şeklinde yürütüp dedim ki canlı yayında D L C'leriyle bitirelim oyunları ve ilk oyunun artık D L C'sini ve bugün de oyunun tamamını bitiriyoruz. Efsane bir an arkadaşlar. Kiln'e geldik. Yani ilk ateşin yakıldığı yere geldik. Gwyn'in halkını korumak için ejderhalardan sonra yarattığı güneş çağını devam ettirebilmek için ilk ateşi yaktı. O noktaya geldik arkadaşlar. Kiln'deyiz. Hemen küçük bir yorumlara bakayım. <laughs> Gwyn'e giriyor. Evet. Şimdi Gwyn'e gide, git, giden yolda fast run yapmak istemiyorum. Bakalım problem çıkaracaklar mı bize? Gwyn'in de çok zorlayıcı bir fight olacağını düşünmüyorum. Büyücü build'imiz artık çok ilerledi çünkü. Black Knight Sword aldık oyunun sonunda. Kiln'e gidelim bakalım. Burada burası eğer human yani insan modunda gelirseniz bayağı invasion'ın bol olduğu bir mekan. Gwyn'in yerleştirdiği son korumaları arkadaşlar Black Knight'lar. Onlar da bunca yıldır hala Gwyn'i savunuyorlar. İlk ateşi savunuyorlar bir nebze. Yine Dark Souls oyununun hikayesini merak ediyorsanız arkadaşlar YouTube kanalımızdan birinci oyunun, ikinci oyunun ve bazı önemli karakterlerin hikayelerine hikayelerine ulaşabilirsiniz. Linkler aşağıda yer alıyor. Hepinize teşekkür ediyorum bu noktada. Dark Souls bir oynarken beni çok güzel desteklediniz. Yorumlarınızla gerek bilinmeyen noktalarını bana hatırlattınız. Gerek unuttuğumuz noktaları bana hatırlattınız.
Bu arada bu burada problemdir bak. Aşağı atar. Şurada bir item var, onu da alalım. O sizi değil, siz onu aşağıya atın arkadaşlar. Şuradaki itemi de alalım. Black Knight setini de buradan alabiliyorsunuz. Silver Knight almıştık. Bunlar Black Knight'lar arkadaşlar. Thin Crystallization'ı neden kullanmadığım sorulmuş. Thin Crystallization oyunun en güçlü asası, eyvallah. Fakat büyü sayılarını azaltması nedeniyle pek tercih etmediğim bir asa. O yüzden Logan'ın asası bu noktada bana en iyi hizmeti veriyor gibi düşünüyorum. Ama tabi tercih meselesi. Aks, baltalı eleman sıkıntı. Çekil. Eş, bakalım. Orası belli olmaz. Ama Gwyn'in Sorcerer'larla imtihanı pek iyi olmuyor diyebiliyorum. Genel olarak da zor bir boss değil. Şimdi şov yap, <laughs> şov yapıp Gwyn'den tek yeme şansım var. Da Gwyn'e giremeden ölme şansım var ama bilmiyorum. Çok zorlamadığı için yani Gwyn hiçbir zaman. Tamam. Evet, kalpler güp güp atıyor gençler. Hazır mıyız? Dark Souls birin sonu. Gwyn. Hazır mıyız? Saatler on iki buçuk. Gwyn'deyiz. Hazırsak giriyorum arkadaşlar. Gwyn mi bana, ben mi Gwyn'e? Hadi bakayım. Herhangi bir sinematik bulunmaz. Kendimizi müziğe bırakıyoruz. İyi seyirler.
Orada şeyi de fark <laughs> etmişsinizdir. Peri denememin de tuttuğunu. Gwyn'e o ilk periyi çok kolay atabilirsiniz. Evet arkadaşlar. <sighs> Ne desek ne desek yani. Her bitirişte ayrı bir haz veriyor. Her bitirişte ayrı bir zevk veriyor. Her seferinde daha bir anlamlı oluyor şu oyun benim için. Yani tabi duygusal an hepsi benim için bitirişler. Dark Souls'un tüm oyunlarının sonlarında bir duraksamam oluyor. İlk oyunu da böylelikle bitirmiş olalım sevgili dostlarım. Bana ve seriye verdiğiniz destek için çok teşekkürler. Twitch üzerinden bunu bitirmek büyük mutluluk. Yeri geldi komik, yeri geldi duygusal, yeri geldi sinirlendiğimiz bir seri oldu. Ama ilk oyunu hep birlikte bitirdik. Artık da oyunda daha fazla yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Ha, Ariamis'e gidebilirdik, Priscilla'yı kesebilirdik falan filan. Ama şu an için ilk oyunu hızlı bir şekilde bitirmek, en azından saygı duruşu yapmak güzel oldu. Ben hepinize teşekkür ederek oyunun iki sonundan hangisini seçelim diye bu kararı da sizlere bırakıyorum. İki son var oyunda. Bir, kapıdan çıkıp gitmek. İki, bonfire'ı yakmak. Bonfire'ı yakmak ateş devrini bir nebze daha uzatıyor. Kapıdan çıkıp gitmek ise karanlık diyarlara, karanlık yani oyunu oynadığımız süreçteki dünyaya hükmetmemize olanak sağlıyor. Ne dersiniz, hangi sonu yapalım? Karanlık Lord olabiliriz ya da aydınlığın ruhumuzu bağışlayarak aydınlığı sürdürmüş olabiliriz. Karanlık Lord sonu diyorsunuz, tamam. Yakmayarak Karanlık Lord sonunu yapabilirsiniz. Muhteşem bir oyunun muhteşem sonunu yaptık arkadaşlar. Karanlık Lord sonu.
My lord, bless thy safe return. Let Kaathe and Frampt serve your highness. We are here to serve your highness.
İzin verin sizi, size hizmet edeyim lordum dedi Frampt ve Kalet.
Let true dark be cast upon the world.
Gerçek karanlık dünyaya hükmetsin diyor.
Our Lord hath returned.
Lordumuz geri döndü.
Karanlık Lord başarımını da kazandık arkadaşlar. Miyazaki'yi de gördük orada. Evet. Dark Souls bir böyle. Geçelim. Ve çok güzeldir orası işte. O kadar şey ya. Hani gene bu bildiğimiz ettiğimiz ya.
Yes, indeed.
İlk bitirdikten sonra o kadar şey atlattıktan sonra artık oyunun sonunda tekrar bu noktaya siz direktman alışı, hani o Dark Souls'un bir döngü olduğu söylenir ya hep.
The dark sign brands the undead. And in this land,
O döngünün harbiden döngü olduğunu bu sinematiği direkt sokuşu çok güzel bir şekilde destekliyor.
the undead are corralled and led to the north,
Hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yapılmamış gibi aynen size baştan başlatıyor.
where they are locked away to await the end of the world.
Bunun mantığı çok basittir arkadaşlar. Yani olay şu Dark Souls birde. Siz ne yaparsanız yapın. Ne olursa olsun. İster çıkmayı seçin, ister girmeyi seçin.
This is your fate.
Kaderi bunu tekrardan yapmak olan bir undead sürekli çıkıp gelecektir. Buradaki muhabbet bu. Siz giderseniz başkası gelir. Başkası gider. O Gwyn gider, biz geliriz. Biz gideriz, Manus gelir. Manus gider, Artorias gelir. Bu döngü sürekli devam edecek baba. Sen ya yak ya çık. Hep devam edecek. Yakarsan ne olacak? O süreç kaybolana kadar sürecek. Yakmazsan ne olacak? O süreç direkt başlayacak. Hep bir döngü, hep bir döngü, hep bir döngü. Yani müthiş, harika bir, yani her şey birbirine o kadar iyi uyum sağlıyor ki oyunda. İnanılmaz. Ve New Game Plus arkadaşlar. Geçmiş olduk New Game Plus'a. Şeyi deneyelim mi? Hadi deneyelim. Ee, ilk phase'de kesmeyi deneyelim mi şeyi diyecektim. Hadi deneyelim, ne kaybederiz. Bu arada şeyi Gwyn'e kullandığınız büyüleri aynı şekilde bırakması da çok güzel. Yani bildiğin hani size hizmet edeceğiz ayağına tekrar getirip hapise tıkmışlar gibi bir düzen arkadaşlar. Şimdi şu şey bir ilk phase'de kesmeye çalışacağım. Bakalım. Yukarıda bak bak göbeği gözüküyor hayvanın. Gel bakayım, in aşağıya. İn aşağıya.
Üf, New Allah. Uf, ne oturttu be öküz. Dur şunu keseyim. Şunu keseyim de öyle çıkayım. Hayvani güçleniyorlar var ya New Game Plus'ta hayvani güçleniyorlar. New Game Plus'ı devam etsem zaten şey yaparım direkt. Aman yüz altı K'mızı alalım da. G G. New Game Plus'a başlasam zaten şey yaparım direkt. Demon'ın Great Hammer'ı. Kitle. Tamam. Ee, Vitality giderim yani. Önce zırhımızı kuvvetlendirmek lazım. Her şeyden önce. <laughs> Oldu şimdi. <laughs> Tekle koca busu. Öyle teklenmez oğlum. Ay ay. Oğlum çok duygusal oluyorum bu Dark Souls'u bitirince ya.